Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Bir çay aldım ve yeniden karşınızdayım. Nasıl gidiyor? Şöyle bir ekrana gelelim. Nasıl gidiyor arkadaşlar çalışmalar? Ee, devlet sadece devlet memurlarını izleyip de bu videoyu terk edecek olanlar da var, biliyorum. Ee, Adalet Bakanlığı görevde yükselme sınavında Devlet Memurları Kanunu diye bir başlık var. Oradan direkt soru geliyor. Kaç soru olduğunu şu an hatırlayamıyorum. Yanlış bir cümle kurmak istemiyorum. Ee, bize iste, Instagram'dan da e, YouTube'dan da yorumlar kısmından da birçok arkadaş yazıyor. Ee, genelde dönüş yapamıyoruz Instagram'dan yazan arkadaşlara. Sitedeki WhatsApp numarası var. hukuk öğretir nokta com'da WhatsApp numarası var. Oradan birçok arkadaş yazıyor. Ben sadece Devlet Memurlar Kanunu istiyorum mesela. Sadece Devlet Memurlar Kanunu çalışmak istiyorum diyen arkadaşlar için tadından yenmeyecek bir video serisi oldu. Bu dokuzuncusu. sekizde bitmiş. Dokuzuncusu. Ee, ve bunları da e, video ders notları kitabıyla birlikte takip ettiysen, not aldıysan ve mümkün mertebe bir de başa dönüp hızlı bir tekrar edersen var ya, harika bir iş olur. Ee, şunu net olarak söyleyebilirim. İçin rahat olsun. Ee, devlet memurlarıyla ilgili, Devlet Memurlar Kanunu ile ilgili, altı yüz elli yedi ile ilgili gelecek soruları çok rahatlıkla işaretleyip geçeceksin. Bak yaparsın demiyorum. İşaretleyip geçeceksin. Yanlış doğruya bakma. İşaretle geç. Bu kadar basit. İdari hukukunu komple bitirdiğimizde olay başka bir zirveye gidecek, başka bir boyuta kavuşacak. Ee, çok güzel bir içerik olduğunu, oluştuğunu, videoların devamı geleceğini e, sağlığımız el verdikçe devam edeceğiz. İnanıyorum devamı gelecek. Haydi bakalım. O sayfa otuz dokuzdayız. Şöyle bir gelelim. Sayfa otuz dokuzdayız arkadaşlar. Sayfa otuz dokuzdayız. E, toplamda kırk beş sayfalık bir yolculuğumuz olacak bu kısım için. Tamam. Sonra e, ders notundan mal bildiriminde olmamız lazım sıralama olarak. Oradan devam edeceğiz. Farklı bir içindekiler kısmı hazırladım. Sen de fark ediyorsundur. E, part, e, parçala, böl ve öğren yöntemiyle gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik. Disiplin cezası verilmesine sebep olmuş olan bir fiil veya e, halin ceza, cezaların özlük dosyasına silinmesi ilişkin süre için tekerrürde bir ağır ceza uygulanır. Birazdan silinmesine geleceğim. Orada buna değineceğiz arkadaşlar. Aynı derecede cezayı gerektiren fakat ayrı fiil veya haller nedeniyle disiplin cezalarının üçüncü uygulamasında bir derece ağır olan ceza verilir. Kaçıncı uygulamada? Üçüncü uygulamada bir, e, bir derece ağır olan ceza verilir. Geçmiş hizmetler sırasında çalışmalarında olumlu olumlu olan ödül veya başarı belgesi bulunan memurlar için verilecek olan ceza bir derece hafif olan verilir. Yukarıda sayılan disiplin cezası verilmesini gerektiren fiil ve hallerde nitelikli ve ağırlıkları itibariyle benzer eylemlerde bulunanlara da aynı neviden disiplin cezası verilecektir.
Kişi öğrenim durumları nedeniyle yükselebilecekleri kadroların son kademelerinde bulunan devlet memurlarının kademe ilerlemesinin durdurulması cezasının verilmesi gerektiren hallerde brüt aylıklarının bir bölü dört ve bir bölü ikisi kesilir ve tekerrüründen görevinde, görevlerine son verilir. Peki arkadaşlar, geldik önemli olan noktalardan bir tanesi, buraya yıldızları koyalım. Ne demek istiyorum? Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar uyarma, kınama ve aylıktan kesme disiplin cezalarını kim verilmiş? Disiplin amirleri tarafından verilir. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası memurun bağlı olduğu kurumdaki disiplin kurulunun kararı alındıktan sonra atamaya yetkili amirleri. İl disiplin kurullarının kararlarına dayanan hallerde valiler tarafından verilir. Şimdi soru geldi. Rengi değiştirelim. Ne alalım bu defada? Şunu alalım. Görünüyor mu? Biraz parlıyor. Değiştiriyorum. Şunu alalım. Daha iyi. Şimdi arkadaşlar uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezalarını kim verilmiş? Disiplin amirleri verilmiş. Kademe ilerlemesini durdurma cezasını ise arkadaşlar memurun bağlı olduğu kurumdaki disiplin kurulunun kararı alındıktan sonra atamaya yetkili amirler. İl disiplin kurullarının kararlarına dayanan hallerde valiler tarafından verilir. Devlet memurları, devlet memurluğundan çıkarma cezasını amir, amirlerin bu yoldaki isteği üzerine memurun bağlı bulduğu kurumun Yüksek Disiplin Kurulu. Şunun rengini değiştireceğim. Pardon arkadaşlar. Yüksek Disiplin Kurulu kararı verir. Of. Niye ben bugün bu videoda böyle renkler konusunda kararsız kalıyorum? Daha iyi. Arkadaşlar vaktinizi alıyorum. Kusura bakmayın. Daha iyi. Yeşil daha iyi. Tamam. Sildim arkadaşlar. Kaldığım yerden devam ediyorum. Kim tarafından verilecek? Yüksek Disiplin Kurulu tarafından verilecek. Ne verilecek? Devlet memurluğundan çıkarma cezası. Disiplin cezası. Uyarma, kınama, aylıktan kesme, disiplin amirleri. Kademe ilerlemesini durdurma, disiplin kurulu kararı aldıktan sonra atamaya yetkili amirler. İl disiplin kurullarının kararlarında ise arkadaşlar valiler tarafından verilecektir diyoruz. Disiplin Kurulu ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun ayrı bir ceza tayinine yetkisi yoktur. Yani bakın burada Disiplin Kurulu ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun ayrı bir ceza tayin etme yetkisi yoktur. Cezayı kabul eder veya reddeder. Red halinde atamaya yetkili amirler on beş gün içerisinde başka disiplin cezası vermekte serbesttirler. Arkadaşlar bununla ilgili e, çok davalar açılıyor. Mevzuat açık. Eğer diyor disiplin kurulu ve yüksek disiplin kurulu sana ayrı bir ceza vermiyorsa ne yap? Veremiyor zaten. Ne yapıyor? Onaylıyor veya reddediyor. Onayladı veya reddetti. Reddettiğinde Reddetme halinde atamaya yetkili amirler on beş gün içinde başka bir disiplin cezası vermelerinin yolu açıktır. Kanun bunu net olarak düzenlemiş. Geldik arkadaşlar zaman aşımına. altı yüz elli yedi kanunda belirtilen disiplin cezalarının fiil ve hallerini işleyenler hakkında bu fiil ve hallerinin işlendiğini öğrendiği tarihten itibaren uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesini durdurmayı cezalarında bir ay içerisinde disiplin soruşturmasına başlanmalıdır. Ne kadar süre içerisinde arkadaşlar? Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesini durdurma durumunda arkadaşlar bir ay içerisinde başlayacaksın. Devlet memurluğundan çıkarma cezası durumunda ise arkadaşlar altı ay içerisinde disiplin kovuşturmasına başlanmadığı takdirde zaman aşımına uğrayacaktır. bir ay altı ay arkadaşlar potansiyel sorudur. Önemli bilgilerdir diyorum. Bir de boyamayı becerebilsem. Peki devam ediyorum. Disiplin cezasını gerektiren fiil ve hallerin işlendiği tarihten itibaren iki yıl içinde disiplin cezası verilmediği takdirde ceza vermeye yetkisi zaman aşımına uğrar diyoruz. Şimdi geldik disiplin ceza, cezalarında karar süresi. Karar süresindeyiz. Kalemi mavi yaptım. Uyarma, kınama, aylıktan kesme. Uyarma, kınama, Uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarının soruşturmasının tamamlandığı günden itibaren on beş gün içerisinde arkadaşlar karar verilmek zorundadır. Bu cezayı gerektiren hallerde soruşturma dosyası, dosyası kararı bildirmek üzere yetkili disiplin kurulu on beş gün içinde tevdi edilir. Disiplin kurulu dosyayı aldığı tarihten itibaren otuz gün içerisinde soruşturma evrakına göre kararını bildirir. Memurluktan çıkarma. Şimdi arkadaşlar memurluktan çıkarma disiplin amirleri tarafından yaptırılan soruşturmalara ait dosya memurun bağlı, bağlı bulunduğu kurumun Yüksek Disiplin Kurulu'na tevdi itibaren azami altı ay içerisinde bu kurulca karara bağlanır. Ne kadar sürede kurulca memurluktan çıkarma karara bağlanıyor? altı ay içerisinde karara bağlanır diyoruz. Memurun savunma yapma yetkisi arkadaşlar kesinlikle engellenemez. Yetkisizlik durumu karşımıza çıkar. Bununla ilgili arkadaşlar e, idari işlemler videolarına geldiğimizde e, örnek veriyorum kaçıncı videolar olur? otuz beş kırkıncı videolara geldiğimizde ayrıntılı olarak bunları anlatacağız. Savunması alınması şarttır. yedi günden az olmamak üzere arkadaşlar savunma yapması için bir süre verilir. Peki devam ediyorum. Cezai kovuşturma ve disiplin kovuşturmasına bir arada yürütülmesi. Aynı olaydan dolayı memur hakkında hem ceza mahkemesi, ceza muhakemesini arkadaşlar kovuşturmaya başlanmış olması disiplin kovuşturmasını geciktirmez. Yani ikisi birlikte yürütülebiliyor. Disiplin soruşturması ayrı bir süreçtir, idari bir süreçtir. Ceza muhakemesi durumu ayrı bir adli süreçtir.
Memurun ceza kanununa göre mahkum olması veya olmaması halinde ayrıca disiplin cezası uygulanmasına engel olmaz. Örnek veriyorum, bir fiilden dolayı cezai dava başlamış kişi e, mahkemede beraat etmişse, herhangi bir ceza almamışsa bu kişinin de disiplin cezası almayacağı anlamına gelmez. Tam tersini de düşünebiliriz arkadaşlar. Bir kişi disiplin cezası almışsa veya almamışsa adli süreçte disiplin cezası alacak veya almayacak anlamına gelmez, birbirinden bağımsız olarak yürütülür. Memurlar hakkında görevden doğan veya görevi sırasında işledikleri suçlarla ilgili kişisel suçları sebebiyle Cumhuriyet Savcısı veya sorgu hakimleri veya yetkili kurullarca yapılan soruşturma sonunda düzenlenen takipsizlik, iddianame, talepname, lüzumu muhakeme karar suretiyle ilgili mahkemelerce verilen kesinleşmiş karar suretleri bu personelin bağlı olduğu bakanlık veya kurum ve kurul, kurullara gönderilir. Uygulama, uygulama disiplin cezası verildiği tarihten itibaren hüküm ifade eder ve derhal uygulanır. Aylıktan kesme cezası cezası veriliş tarihini, tarihinden itibaren takip eden ay başında maaşına yansıtılır. Aylıktan kesme cezası ile cezalandırılanlar beş yıl, kademe ilerlemesini durdurmasıyla cezalandırılanlar on yıl boyunca daire başkanları kadroları, daire başkan kadrosundaki dengi veya daha üst kadrolarda bölge ve il teşkilatı üst yönetici kadrolarında görev alamazlar. Ne yapamazlar arkadaşlar? Atanamazlar diyoruz. Aylıktan kesme durumunda beş yıl, kademe ilerlemesini durdurmada arkadaşlar on yıl boyunca ne yapamıyor? Üst yöneticilere, makamlara, mevkilere atanamıyorlar, engeldir diyoruz. Peki devam ediyorum. Disiplin cezalarında bir süre sonra özlük dosyalarından silinmesi. Disiplin cezasında memurun özlük dosyasına işlenir. Biz ne dedik? Memurun kendine gel bir toparlan. Memurun ee, aylıktan kesme cezası ne zaman takip eden ay yansıyormuş. Aylıktan kesme cezası ile cezalandırılanlar beş yıl, kademe, kademe ilerlemesini durdurma durumlarında da on yıl boyunca üst memuriyetlere gelemiyorlar. Şimdi döndüm, tekrar geldim. Disiplin cezasının bir süre sonra özlük dosyasından silinmesi. Yani sen bir disiplin cezası aldın. Belli bir süre sonra yetmiş altmış sekiz bunu net olarak düzenlemiştir arkadaşlar. Şöyle düzenliyor. Net olarak şöyle düzenlemiş. Demiş ki devlet memurluğundan çıkarma cezasından başka bir disiplin cezasına çarptırılmış olan memur uyarma kınama cezası uygulanmasına itibaren beş yıl, diğer cezalarda on sene sonra, on yıl sonra atamaya yetkili amire başvurarak verilmiş olan disiplin özlük dosyasına silinmesini isteyebilir. Uyarma kınama ne kadarmış? beş yıl, diğerleri on yıl yetmiş altmış sekizde göre net olarak düzenlenmiştir. Peki devam ediyoruz. Disiplin kurulları ve disiplin amirleri disiplin ve soruşturma işlerinde kanunda görülen görevleri yapmak üzere kurumun merkezinde bir yüksek disiplin kurulu bulunur. Devlet memurluğundan çıkarma cezasını verecek yetkili makam da burasıdır. Her ilde bölge esasına göre çalışan kuruluşlarda bölge merkezi ve kurum merkezinde ayrıca Milli Eğitim Müdürlükleri birer disiplin kurulu bulundurulur. Yani illerde ve bölgelerde de ne bulunduruyor arkadaşlar? Disiplin kurulları bulundurulur. Bunlarla ilgili yönetmelikler Cumhurbaşkanınca düzenlenecektir. Geldik itiraza. Cezaya itiraz, itiraz merci. Cezaya itiraz mercisi neresi? Uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarında. Uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarında bu cezalar disiplin amirleri tarafından veriliyor. Nereye gidiyorsun itiraza? Disiplin kuruluna gidiyorsun. Kademe ilerlemesini durdurmada ise arkadaşlar itiraza nereye gidiyorsun? Yüksek Disiplin Kurulu'na gidiyorsun. İtirazda bulunuyorsun. İtiraz süresi kararın ilgiliye tebliğ tarihine itibaren yedi gündür. Süresi içerisinde itiraz etmezsen ceza kesinleşir. İtiraz mercileri itiraz dilekçesi ve kararı eklerindeki kendilerine intikalden itibaren otuz gün içerisinde karara bağlamak zorundadır. Olaya bak ya. Diyorsun ki yedi gün içerisinde itiraz et, itiraz etmezsen durum kesinleşir. Ama gel gör ki sen süreye bağlamayı kanun koyucu kurumlara, devlete, yetkili organlarına süreyi hep fazla veriyor. yedi gün içerisinde savunma yap diyor ama kararı devlet memurluğundan çıkarmada altı ayda vereceğim diyor. İşte itiraz et diyor yedi gün itiraz süresini küçük kısa tutmuş, dar tutmuş ama diyor bunun neticesinde karar verecek merci otuz gün içerisinde verir. Hatta Görev Kaymakamlık Mevzuat kitabında da bilgi edinme kanunu ilgili, dilekçenin verilmesiyle ilgili arkadaşlar öyle süreler var ki kişiyi işte on beş iş on beş gün içerisinde e, talepte bulun diyor ama karar verecek olan merciye on beş iş günü diyor. Verdiği yetki görünüyor. Bir tarafta on beş gün, bir tarafta on beş iş günü veya otuz iş gün diyor. Yani bekle de gelsin otuz iş günü. Kanun koyucu e, kurumlara böyle yetkiler vermiş. Dikkat etmekte fayda var.
Peki devam ediyoruz arkadaşlar. İtirazın kabulü halinde disiplin amirleri kararı gözden geçirerek verilen disiplin cezasını hafifletebilir veya da kaldırabilir. Disiplin cezalarına karşı idari yargı yoluna başvurulabilecektir. Şimdi geldik görevden uzaklaştırma. Görevden uzaklaştırmayı bir kere bilmen gereken şey şu. Görevden uzaklaştırma bir kere bir disiplin cezası değildir. Bunu her yere yaz. Hocam disiplin cezası değildir. Disiplin cezası değildir. Bir tedbirdir. Bir tedbirdir. Örnek veriyorum. Ee, şöyle bir şey olsun. Hocam niye e, tedbir olarak uzaklaştırıyorlar? Bu adamın nasıl bir zararı olabilir? Örnek veriyorum. Silahla görev yapan bir memur düşünelim. Silahla görev yapmış olan bir memur. Ee, bu kişi işte uyuşturucu kullanmış. Uyuşturucu kullanarak veya da alkol kullanarak göreve gelmiş. Ee, özel yaşantısından dolayı bir disiplin soruşturması geçiriyor gibi gibi bir e, disiplin cezası gerektiren bir fiil işlediğinde kişiye e, bu silahla kendisine veya etrafındaki insanlara bir zarar verebilir mi? Elbette ki verebilir. İşte bu durumda sen bu kişiyi görevden tedbir amaçlı uzaklaştırmazsan ve bu da disiplin soruşturması sürecinde silahla görev yapmış olan bir personel başkasına, kendisine veya disiplin soruşturması yapan bir kişiye zarar verdiğinde bu disiplin soruşturması yapan yetkili makama sorarlar. Derler ki kardeşim sen devlet memurluğundan çıkarmayla ceza, e, disiplin cezasıyla cezalandıracağın bir personeli veya da şu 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 davranışlarından ve fiillerinden dolayı disiplin cezası soruşturması açılan bir kişiyi, silahlı bir kişinin neden silahını almazsın? Neden görevden uzaklaştırmazsın diye bir sorumluluk yüküyle karşı karşıya kalabilirler. O yüzden disiplin kurulları arkadaşlar bazı durumlarda, hepsinde değil, bazı durumlarda tedbir amacıyla görevden uzaklaştırma tedbirini, yolunu seçebiliyorlar. Her zaman seçilmeli midir? Hayır. Her zaman seçilmemeli midir? Yine hayır. Tamamen disiplin kurullarının takdirine bağlıdır. Kişi görevden uzaklaştırıldığında yeniden dönmeme gibi bir anlam var mı? Kesinlikle hayır. Elbette ki dönecek. Belki o durumdan beraat edecek. Belki de dönmeyecek. Yani ucu açık disiplin soruşturmalarıdır bunlar. Neticesini bekleyip görmek gerekiyor bu süreler dahilinde. Tamam. İşte burada lütfen ve lütfen görevden uzaklaştırmayı, maaş kısımlarına falan soru, soru gelen yerlere özellikle vurgu yapacağım. Ama birinci vurgulamak istediğim yer bir kere bu disiplin türü değildir. Disiplin türü beş adet. Başka yok altı yüz elli yediye göre. Tamam. Peki devam ettik. Görevden uzaklaştırma bir tedbir dedik.
İhtiyari bir tedbirdir. Bak burada geçti zaten. İhtiyari bir tedbirdir. Yani demek istediğim şey olay şu. Yani illa görevden uzaklaştır. Hayır, böyle bir isteğe bağlı. Kurullar buna takdir ediyor. Kurullar veya yetkili amirler. Kimdir bu yetkili amirler? Atamaya yetkili amirler, bakan ve genel, genel müdürlük müfettişleri, illerde vali, ilçelerde kaymakam. İlçe idare şube başkanları hakkında valinin muvafakatı alınacak. Bak ilçede sen kaymakam adayı olmak istiyorsun. Bak önemli bir mevki. Niye? Bir memuru görevinden uzaklaştırma yetkisine sahipsin. O yüzden çok dikkatli ol. Çok dikkatli ol arkadaşlar. Yani görevden uzaklaştırmazsan bir sorumluluğun var. Uzaklaştırırsan, adalet duygusuyla e, hareket etmesen yine bir sorumluluğun var. Hem de vicdani sorumluluğun var. Dikkat etmek lazım kaymakam hanım. Kaymakam bey. Evet. Görevden uzaklaştırılan amirin sorumluluğu. Görevinden uzaklaştırılan devlet memurları hakkında görevden uzaklaştırmayı izleyen on iş, on iş bak biraz önceki vurgu yaptığım yer. on iş günü içinde soruşturmaya başlanması şarttır. Bazen arıyorlar bizi arkadaşlar. İşte hocam diyor şöyle şöyle bir davamız var. Böyle bir görevden uzaklaştırmayla karşı karşıyayız. Soruşturma ne zaman başlar? Ya on gün olarak biliyordum ama diyor hala başlamadı hocam, on gün geçti diyor. Ben de diyorum ki hocam on iş günü buna dikkat et diyorum. Bazen böyle danışıyorlar. Cevaplandırıyoruz elimize geldikçe. Memuru görevden uzaklaştırdıktan sonra memur hakkında derhal soruşturmaya başlamayan, keyfi olarak veya da garaz olarak, kini olarak bir tasarrufta bulunan amirlere hukuki ve mali cezai sorumluluğa karşı karşıya kalırlar. Kardeşim sen görevden uzaklaştırdıysan bir memuru on iş günü içerisinde soruşturmaya başlaman, başlaman bak ne diyor? Kanun koyucu ne yapmış? Şarttır demiş. Şart. Tamam. on gün önemli. Aman aman on gün çok önemli. Devam ediyorum. Haklarında mahkemelerce cezai kavuşturma, kovuşturması yapılan devlet memurları yetkili başlıkları tablo düzenlendi arkadaşlar. Şu yetkililer madde yüz otuz sekiz tarafından görevden uzaklaştırılabilir. Görevden uzaklaştırılan, görevinden uzak kalan memurların hak ve yükümlülükleri nedir? Potansiyel soru arkadaşlar. Görevden uzaklaştırılan ve göreviyle ilgili olsun veya olmasın herhangi bir suçtan tutuklanan veya gözaltına alınan memurlara bu süre içerisinde aylıklarının üçte ikisi ödenir. Ne kadar ödeniyor? Ne kadar ödeniyor? üçte ikisi ödeniyor. Maaşının bir bölü üçüne devlet ödemiyor. Ne zaman ödeyecek bunu? Eğer ki bu soruşturmanın neticesinde beraat ederek görevine dönerse, herhangi bir meslekten atılmayla karşı karşıya kalmazsa maaşının kalan kısmı ödenecek. Yani e, uzaklaştırma kapsamında aldığı iki bölü üçün kalan bir bölü üçü toplu olarak ödenecektir diyoruz. Sosyal hak ve yardımlardan faydalanmaya devam eder.
Şimdi arkadaşlar yüz kırk üçüncü maddede bir alt konuda bu maddeye yer verilmiştir. Sayılan, sayılan durumların gerçekleşmesi halinde bunların aylıklarından kesilmiş olan üçte bir, bir kendine ödenir. Görevden uzakta geçirdikleri süre, derecelerindeki kademe ilerlemesi ve bu sürenin derece yükselmesi, gerekli en az bekleme sürelerini aşan kısım üst derece yükselmeleri halinde bu derece bu derecede kademe ilerlemesini yapılmak suretiyle değerlendirilir. Arkadaşlar bunu okumanız yeterlidir. Bilgi şu: üçte ikisini maaş olarak alıyorsun. Kalan kısmını mesleğe iade edildiğinde alacaksın. Şimdi arkadaşlar aha yüz kırk üçüncü madde burada. Kalemi değiştirelim. Şimdi arkadaşlar geldik. Haklarına memurluktan çıkarmadan başka bir disiplin cezası verilenler, beraat edenler, genel af ile kaldırılanlar, görevinde memurluğa ilişkin olsun veya olmasın memurluğa engel olmayacak bir cezada hüküm giyenlere ne oluyor arkadaşlar? Görevden uzaklaştırma tedbiri kaldırılır. Görevden uzaklaştırma bir disiplin kovuşturması icabında olduğu takdirde en çok üç ay içinde üç ay devam edebilir. Bu süre sonunda hakkında bir karar verilmediği takdirde memur görevine başlatılır. Disiplin kovuşturması ne kadarmış arkadaşlar? Ne kadar sürede? üç ay, üç ay için devam edecek görevden uzaklaştırma. Ama, ama bak burada dikkat et. Burası çok önemli. Neden çok önemli? Bak anlatayım, e, karşılaştırarak anlatacağım. Ne demek istediğimi fark edeceksin. Eğer ki bir ceza kovuşturması icabında olduğu takdirde görevden uzaklaştırmaya yetkili amir, müfettiş, vali, kaymakam ilgili durumun her iki ayda bir inceleyerek görevine dönüp dönmemesi hakkında bir karar verir ve ilgili yaz, ilgiliye de yazıyla tebliğ eder. Şimdi ben biraz önce size ne dedim? Bak şurayı bir silelim. Kalemi de kırmızı yapalım. Şöyle kırmızıyı yaptık. Şöyle. Şimdi arkadaşlar görevden uzaklaştırma süresi ne kadar olacak hocam? Görevden uzaklaştırma süresi disiplin kovuşturması kapsamındaysa en çok üç ay, üç aydan sonra kişi göreve başlatılacak. Peki karar verilmediği takdirde göreve başlatılır. Ama bir disiplin kovuşturması kapsamında değil de bir ceza kovuşturması kapsamında görevden uzaklaştırılmışsa üç aylık süre burası için geçerli değildir. Değildir. Her iki ayda bir incelenerek bu süre uzatılabiliyor. Tamam? Bu süre uzatılabiliyor. Aradaki fark çok önemlidir. Potansiyel sorudur. Evet, görevden uzaklaştırma da bu şekilde bitmiş oldu. Devam ediyorum. Sosyal hak ve yardımlar arkadaşlar. Devlet Memurları Kanunu'nda yer alan sosyal hak ve yardımlar, emeklilik hakları, hastalık analık sigortası, yeniden işe alıştırılması, De memurların sosyal tesis ihtiyaçları, memurların konut kredisi, devlet memurları için konut, öğrenim bursları ve yurtlar, aile yardımı, ölüm yardımı, cenaze giderleri, giyecek yardımı, yiyecek yardımı, e, mahrumiyet yerinden başka yere atanan, ölen e, veya emekliye ayrılanlara burs haklarının devamı gibi birçok destekleri vardır. İşte bitti. Sen istemezsen de bitti. Arkadaşlar Instagram Hukuk Öğretir Hukuk Öğretir hesaplarından, Instagram Avukat Murat Aksel Instagram hesabından takibi alabilirsiniz. Şöyle bir ekrana geleyim. Evet arkadaşlar, güzel bir video içeriğiydi. Video serisiydi. Devlet Memurları Kanunu'nu bitirmiş olduk. İdare hukukuna bu başlıkla başladık. Kamu görevlisiyle başladık. Bundan sonra anlatacağım ders mal bildirimi ile ilgili. Onunla devam edeceğiz. Sonra idare hukukunun kaynakları vesaire, onların bir çizelgesini ben hazırladım. Ona göre parçaladık, parçaladık. Bölüm bölüm anlatacağız. Toplam bir oynatma listesi içerisinde yer alacak ve ders notlarıyla birlikte bu videolarını, ders notları kitabıyla birlikte bu videoları bitirdiğinde idare hukukunun canına okumuş olacaksın. Yorumlarını bekliyorum. Kanala abone değilsen buralardan bir yerden mutlaka abone ol. Beğenmediysen beğen. Bunlar bizim için çok kıymetli, değerlidir. Haydi bakalım, bir an önce iki yüz bin takipçiye ulaşmamız gerekiyor senin desteğinle. Haydi dostlar, devam edelim. Bitti. Devlet memurları bitti. Bitti. Önemliydi.